Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşımla birlikte Brookhaven oynayacağız. Hadi başlayalım. Şu erkek asker kıyafeti olan arkadaşım. Şimdi gel dedi bana. Gidelim hemen yanına. Şöyle git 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 git. Yalnız Brookhaven'ın e, ilkini oynayalım. Serisi olabilir de olmayabilir de, bunu bilmiyorum. Neyse gidelim şöyle, yüzü, yüzüyor. Nereye gidiyoruz? Gizli yer mi var? Aa! Gizli yer var. Bilmiyordum ben burayı. Şey gibi. E, e, aklıma gelmiyor. E, ne olabilir? Neyse gidelim. E, <laughs> neyse. Boş verin. Hani o böyle boş boş yerler var ya, canavarlar falan çıkıyor. Neyse artık. Neyse gidelim şöyle. Gel. Yalnız arkadaşımın e, hesabı Ayaz K altmış dokuz. Ay. Ne oldu be? <laughs> Hayır. Ters kaldım. Neyse o da gelmiş. Hadi gidelim. Yaşasın gidelim. Nereye gidiyoruz? Gidelim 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 gidelim. Bisiklet de alalım. Gidiyoruz. Arkadaşlar arkadaşım bugün troll var dedi. E, troll yapacağız bazı kişilere öyle. Troll yapalım. Evet, bazı kilitli olmayan kişilerin şeylerine, kasasını falan şey yapacağız. Neyse hızlıca gidelim. Burası kilit değil mi? Kilitli. Kilitli. Burası. Burası da kilitli ya. Öf, her yer kilitli. Dur kilitli yazayım. Kilitli. Yazdım şu an. Görsün. Neyse. Ee, biraz gidiyoruz şimdi. Gidelim şöyle. Nereye gidiyorsak artık. Neyse ben onu takip edeyim. Arkadaşlar şimdi bir tane daha ev bulduk. Bisikleti bırakayım hemen. Ee, trolleyebilir mi bu ev? Bu ev ne be? Fabrika. Aa, kilitli de değil. Kasa falan var mı? Bakalım. Yukarısı da var. Hayır. Aa, çıkılmıyor buradan. Arka taraftan çıkılıyordur. Evet buradan. Oy. <laughs> Ne oldu? Aa, kapatmış üst tarafı. Neyse. Atlayalım. Gidelim.
Ee, geldi şu an burada. Hadi gidelim. Ya ben oraya <laughs> baktım kilitle. Ee, neyse o da baksın. Oradan değil. Git git. Arkadaşlar evdeki kişi beni bamladı ve buradan doğdum. Yeah. Ee, şimdi arabayla hemen arkadaşımın yanına gidelim. Ha, orada geliyor. Dur bisiklet alayım ben de. Viu, viu. Geldim. Merhaba. Hadi gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Ah arkadaşlar. Az önce açık sanıyordum. Biraz şeyler yaptım. Ama neyse. Aa nerede? Ne? Aha oradaymış. Koş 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 koş. Vın, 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 vın. Buraya girmeyelim. <laughs> Burası çok korkunç. En son kasayı çalmaya çalışmıştık. Sonra aa, bizim e, kaçmaya çalıştık. Sonra bizi ateşlediler. Ay çıkar mısın? Neyse gidelim. Oo, o ne? Ne var acaba? Neyse burada boş boş duruyor. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Buralara gittik ya. Burada bisiklette, aa bisiklette de tırmanılabiliyor. He ne güzel. Ha ha. Tamam ha. İndim. Allah'ım ya. Bu ne güzel bir evmiş. Bu yıldızlı mı? Burayı alırım ben. Neyse. Hadi gidelim. Gidelim. Hadi. Ya niye gitmiyoruz ya? Gidelim. Ben gidiyorum. Ben ne? La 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 la. Kıyamadım, geri geldim. Hala burada işler çeviriyor. Allah'ım ya. Ee, dur şöyle oluyor mu? Merak ettim. Hadi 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 hadi. Oo lazer koymuş. Lazer koymuş. Hop. Aa çatıya çıktım. Şuradan şöyle ineyim. O ne güzel jacuzzi jacuzzi. Jacuzzi. Aa istek atmış bana bir. Taşımadım. <laughs> Neyse. Ay gidebilir miyim? Ha? Ne olur. Ha gittim. Tamam. Çıkayım şöyle. Hadi gidelim artık. Şükür yani. Gidelim artık. Nereye gidiyoruz? Aa oraya mı trolleyeceğiz? Hadi trolleyelim. Ev açık mı? Kilitle. Evin evinize girebilir miyiz? Evin ize girebilir miyiz? Evinize girebilir miyiz? Ne olur.
Trolleyeceğiz onları. Bamladı. <laughs> Hayır ya, bamladı ya. Arkadaşımı buldum arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Nereye gidelim? Şeye gidelim. Bankın. Ha, orada bizi bamlamışlar zaten. Orada bamlandığımız yer. Neyse gidelim. <laughs> Videoda mıyız yazıyor. Evet diyelim. Evet. He he he. Neyse şöyle. Ee, nereden gidelim? Şuranın üst tarafından gidelim. Orada bir tane ev bulmuştum. Oranın kasasını şey yaparız. O da olmasa artık şeyin, belediye binasının. Burada açık mı burası? Kapalı. Yine gidelim. Gel. Tam geldi. Vın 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 çarptık çitlere. Neyse. Vın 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 vın. Vın. Buraya bakalım. Açık mı? Kapalı. Kapalı. Hayır. Aa, aa, hiçbiri açık değilmiş. Ya şimdi belediye binasına gidelim o zaman. Koş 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 koş. Nereye indim ben be? Burası neresi? Neyse şuradan şöyle gidelim. Hop. Hop. Ah. Ee, nerede? <laughs> What? He, orada bir gizli tane minicik yer var. Geçebilir miyim bizim abi? Geçti. Koş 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 koş. Her yere. Aa, ha burası da okul girişiymiş vardı. Ben bir yere gizli çıkış falan sandım. Neyse. Ay geçemedim aradan. Gidelim. Belediye binası ne taraftaydı? C N M. Selim C N M'ler. Ee, burada değil. Ha, burası şehrin ortası tam. Belediye binası buralarda bir yerdedir. Gidelim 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 gidelim. Hop. Neresi? Ha, şuralarda bir yerdeydi. Evet. Ups, çıksın. Ha, kulüp açıkmış. Neyse. Burayı soyalım. Burayı soyalım. Neyse gidelim şöyle. E, kasa nerede burada ya? Ben kasayı bulamadım. Arkadaşlar bilenler varsa bunun ikincisi de falan e, yapar. Aa, kasa buradaymış. Kasa buradaymış, gerek yok. Şöyle avatardan hemen bomba alayım. Bomba, bomba. Ben alacağım paraları. Aldım. Aldım paraları. Kaç yazayım. Kaç.
Kaçtım. Tamam. Silahımı da alayım yanıma. Ne olur ne olmaz. Neyse gidelim. Hayır beni bekle. Nereye gidiyoruz? Ha, gidelim. Başka ev kalmadı ki. Ne yapacağız? Hayır! Beni de bindir. Arkadaşlar hadi gidiyoruz. Gidelim. Nereye gidelim? Ee, dans edelim. Dur. <laughs> Şaka şaka, bu trolleme videosu olacak. O yüzden trolleyelim. Başka yeni ev alan birileri falan var mı? Ee, aa dur bir de bankayı soyalım ya. Evet, bankayı soymadık. Dur yazayım. Banka soyak. Hadi bakalım gidelim şimdi bankaya. Gel. Gel. Tamam geldi. Gidelim gidelim, koş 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 bankaya bankaya. Banka çok yakın zaten. Koş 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 koş. Arabada biraz insan biraz hızlansa. elli beşe alayım. elli beş. Tamam. Yuu, uçacağız şimdi.
Aşkım telefonu alabilir miyim? Teyzeni arayacağım.
Yuu.
Bu çamaşırların üzerine şey yapmayın da.
Hop. Gidelim şöyle.
Bu tarafta yapabilirsiniz. Burayı sokacağım zaten.
Hop az kaldı. Kartı da alayım.
Telefonumu bana getir, teyzeni arayacağım.
Kartı da alayım. Şöyle hemen kartı alıp gideyim.
Beni duydun mu?
Ee, kartı alınca şuraya açalım. Bombayı da alayım. Hemen patlatayım.
Ver telefonumu.
Ee, arkadaş, arkadaşlar bombayı da alayım. Burasını şey yapayım. Ha, patlattık. Neyse. Alalım. Aha, aldık. Tamam. Şey arkadaşlar bu videom sona ersin. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı komple beğendiyseniz abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.